Evet, tatilimizin 5. günü bugün günümüz.
Hasibe?
Efendim?
Çok güzel, tam yerinde.
Çünkü oyunun oynandığı sokaktayız ve oyunda gördüğünüz mavi renkteki oteldeyiz. Evet, tatilimizin 5. günü bugün günümüzü beachlere ayırıyoruz. Çok güzel Clear Beach adında bir yer varmış. Suyu gerçekten çok temizmiş. Oraya gideceğiz. Ben hazırım. Bakalım daha kimler hazır. Evet, bugün de bitti. Buradaki son günümüzdü. Şimdi bütün eşyaları arabaya yükledik ve gidiyoruz. Evet, Miami'ye doğru gidiyoruz. Herkes burada. Petek de neyse ki son dakikaya kalmayıp hızlıca hazırlandı. Kadir, nereye götürüyorsun bizi?
Clearwater Beach'e gidiyoruz.
Turn right.
Tamam, yeter. Evet, 2 saat sonra bir molaya gelelim dedik. Mola verdik. Burası güzel görünüyor mola vermek için. Aslında arka tarafta beach var ama mola için muhteşem bir yer.
Yürü, ayakların hareketlensin.
Kardeşim.
Mutlu musun?
Çok.
<laughs> Şemsiyeyi kiralamak için genelde 35 dolar ödeniyormuş burada, bu beach'te. Ama şu an saat 3'ü geçtiği için 20 dolara kiralayabiliyormuşsunuz. Gayet uygun bir fiyat ve çok güzel bir şemsiye.
Yok, o su geçirmiyor.
Bence. Buralar gerçekten çok güzel. Kumlar beyaz.
Kalsın.
Arkada çok lüks oteller var ve muhteşem bir güneş. Bizimkiler yüzmeye gitti ya. <laughs> Kadir ya. Efsanesin kardeşim ya. Piştik ya. Kardeşim.
Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Allah seni.
Bunu son.
Ulan bir cesaret. Ulan diyor, bu karı bunu sürü ben bunu sürmeden ne var dedim. Yolda doğru gitti kadımı çekmedi. Bundan sonra her tıra bak.
Gözükmüyorum ki amına.
<laughs>
Ha, iyi çıkıyormuşum ha.
Harika.
Şunu da kapatayım.
Harikasın. <laughs> Burası çok güzel. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi? Su hariç tabii.
Florida'ya gelip Miami'ye kadar gitmeyin, buraya geliyorsanız güzel.
Sonunda yemek yemeye geldik. Açız. Gözlerimden belli oluyor mu?
Aynen
<laughs>
Yok, yok maalesef priz yok. Nerede priz?
Kadir?
Priz yok. Niçin priz?
Soruyor sadece. Arkada asmışlar. Aa, burada da varmış. İşte burada burada. Onlar bunu öyle düşünmüyor. O Costco'daki tavuk gibi. Adam düşünüyor ki fresh almaya çalışıyor. Yapma yapma.
Biz zaten Pete'nin telefonu kalmadı oraya soktuğun. <laughs> Onu da sok tam olsun.
Osuruk böceği de kokuyor. Ya da Dubai buradan çaldım. Burası değil mi? Var. 10 dakika var. Burası tam şey gibi değil mi? Bu Bakırköy.
<laughs> O benim gibi yapmış olayı.
İlla
<laughs> Çok güzel, tam yerinde.
Diner maaşlı. Ama club'a benziyor. Başarılı değil hadi. Ama bak polislerden kaçtığı sokak.
Sana kaç dediysen kaç.
Evet, yol üstünde çok güzel bir otel bulduk. Ama otelin olduğu yer o kadar güzel ki Getwise oynadıysanız şu an şu sokağı size göstermek istiyorum. Çünkü oyunun oynandığı sokaktayız ve oyunda gördüğünüz mavi renkteki oteldeyiz. Bugün orada kalacağız. Küçük, çok tatlı bir otel. Hemen size göstermek istiyorum.
Şu an tam karşıda mavi renkteki otel ve şu gördüğünüz sokak, oynadığınız oyunda gördüğünüz her şey şu an burada. Gerçekten çok tatlı bir yerdeyiz. Çok canlı bir sokak. Tüm gün 24 saat canlı olan bir sokaktayız ve otelin konumu gerçekten çok güzel. Evet, yine tatlı bir otel odası. Dönüş yolunda gene bulduğumuz ve konaklamak için aldığımız otelleri size göstereceğim. Gerçekten yine çok tatlı bir otel bulduk. Minik ama çok hoş. Evet, şimdi otelden ayrılma zamanı geldi. Check-in'imizi yapacağız ve yola devam edeceğiz. New Jersey'ye doğru yola çıkacağız.
Petek bunu takar mısın? Yol üstünde şimdi bugün.
Kahvaltı yapmaya geldik.